Size çok öfkeli birisi varsa onun gazabından nasıl korunursunuz? Hadi gelin bunu konuşalım. Normalde öfke kontrolü hep konuşulur. Ancak sizin öfkenizin kontrolü konuşulur. Peki ya başka birisi size çok öfkeliyse ne yapacaksınız? Öfke öyle bir duygudur ki arkadaşlar, ivmesi öyle güçlüdür ki bir nazar gibi, bir büyü gibi kişinin, bakın öfkeli kişinin bile kontrolünün dışına çıkabilir. Sizin alanınıza geldiğinde ne bileyim bardağınız çatlayabilir, başınıza ufak tefek aksilikler gelebilir, evinizde ne bileyim bir su borusu patlar, bir şey olur, arabanız arızalanabilir, evdeki beyaz eşyalar arızalanabilir. Bütün bunlar negatif enerjinin bir sonucudur. Frekans çok düşüktür negatif enerjide. Öfke maalesef <clears throat> hastalık verecek kadar kuvvetli, bir o kadar da negatif güce sahiptir. Öyleyse nasıl kendimizi koruruz? Haydi gelin birazcık bunu konuşalım. Arkadaşlar, bir öfke ya da karanlık bir insan, niyeti kötü olan bir insanın size yönelik enerjisinin sizde karşılık buluyor olması lazım. Bu nasıl bir şeydir? Öfkenin karşısında korku bunun bir karşılığıdır. Siz de öfkeli olmayabilirsiniz. Her zaman birebir aynı olmak zorunda değil. Öfke karşısında korkuyorsanız da çekersiniz. Öfke karşısında suçlu hissediyorsunuz da hissederseniz de çekersiniz. Ya da utanıyorsanız yine çekersiniz. Nefret ediyorsanız yine çekersiniz maalesef. Etrafımızda çok fazla olumsuz insan var ve biz onların enerjisini sadece onlara kızgın olduğumuz, onlardan korktuğumuz ya da nefret ettiğimiz için üzerimize çekebiliriz. Peki öyleyse biz bu gazaptan nasıl kurtuluruz? Öncelikle kendi içimizdeki duyguyu bir topraklayarak işe başlayabiliriz. Topraklama demek arkadaşlar, topraklama videomu lütfen YouTube kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Bütün negatif söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz tepki, nefretinizi, ne bileyim ben ona zarar verme arzusu ya da pişman etme ya da gözdağı verme ya da başka bir şey ya da suçluysanız, utandıysanız saklanma, kaçma arzunuz, bütün bunların iyice ifade edilerek kendi başınıza, ona değil, yazarak veya yastığa bağırarak, bir yastık alarak, yastığa vurarak ya da zıplayarak bedeninizden çıkmasını sağlamanız gerekiyor. Birinci adımımız bu.
İkinci adımımızda karşı tarafın, bakın, bize onun bedenindeymiş gibi hayal ederek, kendimizi onun gözünden görerek o olarak aslında bizde neye sinir olduğunu, neye öfkelendiğini, neyi değiştirmek istediğini ya da neyi yanlış bildiğini bir görmekte fayda var. Acaba bunu dönüştürebilir miyiz? Buranın topraklamasını da isterseniz yapabilirsiniz. Ama bu kişinin size baktığında hissettiği şeyleri bir kağıda yazarsanız daha güzel olur. Ve bunları aslında yanlış anlaşılmış bir şey varsa, mesela siz güzel bir niyetle bir şey söylüyorsunuz ama o tam tersinden anladı ve size gazabını gönderiyor. Burada doğru anlaşılmak için bir düzeltme yapabilirsiniz. Nötr bir dille, yani korkuyla, öfkeyle değil. Nötr, yani duygu hissetmeden huzur ve güven içerisinde konuşmanız gerekiyor. Neymiş? Duygular, frekanslar görünmez dünyada çarpışıyor. O yüzden burayı sakinleştirmek gerekiyor. Fakat asıl çok güzel, çok sihirli bir değnek var. Ben size bundan bahsetmek istiyorum. Bir üçüncü adım olarak gözlerinizi kapatın ve karşınızdaki kişinin karanlığıyla hiç ilgilenmeyin. İki tane orman gibi düşünün burayı. İki katman, iki katman böyle sanki iki tane battaniye var üstünde gibi düşünün. Birinci en üstteki battaniye katmanda onun size yönelttiği karanlık duyguları olabilir. Eğilimleri. Ama en dip bu battaniyeyi geçtik. Altta onun bilinçaltında çocukluk travmaları, size ifade ettiği veya edemediği bazı kendi korkuları, çocuksu inançları vardır. Biz bununla da ilgilenmiyoruz çünkü biz bunu düzeltmeyeceğiz. Bu battaniyeyi de kaldırdık. Hayalinizde sanki böyle iki tane ormandan girdiniz, çıktınız. Bir tane daha girdiniz, çıktınız ve sürekli ışıktasınız, sevgidesiniz, huzurdasınız, güvendesiniz. Duygunuzu koruyarak en son kapıya gelin. Orası ışık. Her insanın içinde sevgi vardır. Her insanın içinde, her insanın bir Rabbi vardır. Rabbinin ona bahşettiği bir ışığı vardır. Siz bunun kapısını çalacaksınız. Rabbimden Rabbine, ışığımdan ışığına sesleniyorum. Bana ne öğretmek istiyorsun? Niye bana böyle davranıyorsun? Bu o ışığın içine girdiğinizde O ışığın içine sanki bir şelalenin içine girmişsiniz gibi girin. Ve fark edeceksiniz ki o ışığın gözüyle kendinizi ve tüm dünyaya baktığınızda aslında bu kişinin öfkeli yüzü bazı insanlığın, toplu bilincin bazı içinde bazı karanlık karakteristikleri özellikle taşıyor ki insanlara bir mesaj versin. Şimdi karma ödetsin. Bu ne olabilir? Bir, eğer çok dominant, çok zarar verici, işte eziyet edici birisi ise, çok güçlü birisi ise belki de size diyor ki tüm insanlığa ve sana diyor ki kendi içindeki ilahi güce tutun, dışarıdaki güce tutunma diyor. Belki de size bunu hatırlatmak, bunu öğretmek için bu kadar öfke ve karanlık saçıyor. Bir başka şey şu olabilir. Kendi değersizlik duygusuyla sizi yiyen, sürekli size zarar veren ya da sürekli sizi mutsuz eden birisi varsa karşınızda, içerideki ışık size diyebilir ki bak bana fazla fazla sözler verdin. Beni fazla beklentiye soktun. Hiç kimseyi hak etmediği mutluluğu, hiç kimseye hak etmediği mutluluğun sözünü verme. Herkes eforunu koyarak o mutluluğu elde etsin. Yani zorla birini mutlu etmeye çalışma gibi. Şimdi bu mesajı aldığın zaman bu mesaj sana o kadar iyi gelecek ki bir anda ışıktan ışığa tamam ben bundan sonra böyle davranacağım kararı aldığında karşı tarafın öfkesi bıçak gibi kesilecek. Karşı taraf bıçak gibi sana saldırısını kesecek. Negatif durumlar bitecek. Bakın bu kişiyle yüz yüze yapmayacağınız bir konuşma. Bu kendi içinizde bir kenarda oturarak yapabileceğiniz çok güzel bir çalışma. Kendi başınıza yapabiliyorsanız bunu lütfen yapın ve öfkeli insanların size saldıran ya da sizi domine etmeye çalışan, zarar vermeye çalışan karanlık insanların öfkesini nasıl kontrol ettiğinizi ve nasıl pozitife çevirebildiğinizi hiç konuşmadan görün, yaşayın. Eğer tek başınıza yapamıyorsanız bizlerden seans da alabilirsiniz. Biz sizin için bunu yaptırırız ve yol haritasını çıkarttığımızda, sizin içinizdeki negatif duyguları da toprakladığımızda göreceksiniz ki dışarıdaki öfkeden, dışarıdaki karanlık insanların gazabından çok rahat korunabileceksiniz. Bir korunma kalkanı olacak.